Zannetmeyin. Bütüne aitsiniz. İnşallah bu manaya gelir.
Evet.
Eğer Allah dilerse, eğer doğa izin verirse, eğer tabiat kanunları, hayatın gidiş yasaları, evrenin akışı, e, hava, su, toprak, ateş izin verirse ben bunları yapacağım demektir.
Evet.
İnşallah bu demektir.
Evet.
Yani İnşallah.
Evet.
Eğer Allah dilerse, Allah'ın yarattığı bir ortamı paylaşıyoruz.
Evet.
Burada bulunuyoruz. Kendi başımıza bir şey yapamayız. Bütünün küçücük bir parçasıyız. O bütün bilincini bize verir. İşte bunu anlatmaya çalışıyor aslında.
Evet. Bu çok özür dilerim, bir şey söyleyeceğim. Bu şeyi ne kadar gö- e, iyi gösteriyor. Yani bizim Müslümanlıkta ruhban sınıfı yoktur ya.
Hı?
İşte o imamın, zavallı otuz senelik imamın anladığı bu, ama ruhban sınıfı olduğu takdirde bu imam belki tutup otuz bin kişiye bunu böyle anlattığı için o da inanacak.
Şimdi bunu bir de hani bunu bile anlatıyor yani. Şimdi kıssayı anlamamış.
Anlatıyor bir de, evet.
Dedim ki hocam sen kıssayı anlamamışsın. Nasıl anlamam dedi ya. Ben yirmi beş yıllık müftüyüm ve en az binlerce kez bunu ben bunu anlatmışım insanlara dedi. Yani ruhban sınıfı dediğiniz dinle bazen çok fazla meşgul olmak veya dini bir meslek haline getirmek dinin anlaşılmasına da engel oluyor.
Evet. Kesinlikle oluyor. Çünkü her insan kendi bilincine, evet kendi bilincine göre bir şey e, anlıyor ve benim e, inancım şudur ki size sorayım.
Yani anlamamış çünkü. Bütün anlattığında boşa gitmiş.
Yani Allah imam böyle dedi de ben böyle anladım, kusura bakma ben böyle geçebilir miyim kurul kararı diye bir şey yok. Yani sana akıl verdiyse sen Kur'an'ı kendin okumak ve kendin anlamak zorundasın. Çünkü senin bilincin belki çok daha açıktır yani imamınkinden.
Evet yani şimdi ona diyoruz ki e, bu inşallah maşallah deme meselesi değildir. Sonra diyor ki orada bir cümle daha var. Bahçe sahipleri kıssasında onu da anlatmak için e, bir sürü ter döktüm. Yine de anlatamadım yani.
Evet. Bu arada şu kelimelerden...
Yani keşke Allah'a şirk koşmasaydık. Şunu bitireyim müsaade ederseniz bir, bir iki cümle.
Tamam.
Bahçe sahipleri kıssasında yine şöyle bir cümle var. Keşke Allah'a şirk koşmasaydık. Keşke tesbih edenlerden olsaydık. Yani iki tane bahçe sahibi, varlık sahibi, servet sahibi, zengin yoksullara vermediği için bunları söylüyor. Keşke diyor Allah'a şirk koşmasaydık.
Evet.
Yani mülkün Allah'a ait olduğunu kabul etseydik ve ona sahip çıkarak ve onu diğer insanlardan mahrum ederek şirk koşmasaydık. Şirki bununla ilgili anlatıyor.
Evet.
Şimdi siz İkramul yetim ve it'amul taam yapmazsanız, yani yetimi korumazsanız, yoksunu ve yoksulu o durumdan kurtarmazsanız toplumda şirk olur.
Hı hı.
Yani bunlar başkalarının eline düşer. Başkaları bunlardan yararlanmaya kalkar ve bunlar üzerinde hegemonya kurarlar. Bu nedenle toplumda yoksulluğun kalkması gerekiyor. Çünkü yoksul muhtaçsa, adı üzerinde yoksul, yoksun.
Yoksun. Evet.
Ekmek istemesini el açacak. Su istemek için el açacak. El açan insan, başkasına el açan insan başkasının hegemonyasına girer. Halbuki kimse kimseden bir şey istemeyecek. Her şey ortaklaşa birlikte yapılacak. Mesela ben şöyle düşünüyorum. Benim bulunduğum bir yerde ben insanlarla patron işçi ilişkisi ara, içine girmem. Efendi köle ilişkisi, patron işçi ilişkisi bana göre sakattır, yanlıştır. Ben herkesle ortaklık, imece, beraber yapma ilişkisi içerisine girerim.
Hı. Evet.
Derim ki kardeşim bak, sen burada çay getireceksin. Ben de burada yaz yazacağım. Buradan bir şey kazanacağız. Bunun yüzde ikisi senin, yüzde doksan sekizi benim.
Hı hı.
Bak bu bir ortaklıktır.
Evet. Çok güzel.
Yüzde iki hissesi olan bir ortaktır orayı temizleyen kişi.
Evet. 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 Evet.
Ama senin ona bir üstünlük taslayamazsın. Adamın hayatını belirlemeye kalkamazsın.
Aynen öyle. Evet.
Kendini ondan ayrı göremezsin. Onunla eşit görmek zorundasın.
Kesinlikle.
Bütün ortaklıkların böyle olması gerekir. Genellikle peygamberin yapmış olduğu ortaklıklar hep yüzde elli ellidir. Yani birisi geliyor hacamat yapıyor. Şuradan kan aldırıyor. Adama çıkıyor karşılığını veriyor. Diyor ki ya Resulallah böyle şey mi olur? Ol, olmaz diyor. Sen buraya emek verdin. Emeğin karşılığını alacaksın diyor. Yani böyle emeğin karşılığı, eşitlik, ortaklık, insanları adam yerine koyma. Onlara önce onurunu iade etme. Bak bu çok önemlidir.
Çok. Çok.
Türkiye'de, Türkiye'de mesela ben bir yazı yazdım. Kürt sorunu gurur ve onur diye. Yani ben bunu bir onur meselesi olarak görüyorum. Yani adamın önce onurunu iade edeceksin. Yani onu adam yerine koyacaksın.
Kesinlikle. Evet.
Kur'an'daki tabirle beni güt demeyeceksin. Bana bak diyeceksin. Hani öyle bir ayet var. Ee, Ve la tekulu ra'ina yekulu unzurna. Bizi güt demeyin peygambere. Bize bak deyin. Yani peygamberin görevi karşıdaki insanları sürü gibi görüp onları gütmek değildir. Ona bu muamele yapmayın diyor. Ama şöyle söyleyin, bize bak. Bakmak ayrı bir şeydir, gütmek ayrı bir şeydir.
Kesinlikle.
Bak, yani bana bak. Yani önce tanı. Benim ne olduğuma sadece bir bak. Beni bu varlığımla kabul et.
Kendinden ayrı görme. O da insan, biz de insanız. Fakat bir işi beraber yapacağız diye düşün. Ama beni güt dediğin zaman karşıdaki kişi anında sürü yerine koymuş oluyorsun. Onun adına karar verme, onu yönlendirme, onun kişiliğini yok sayma, beynini, ruhunu, vicdanını, düşüncesini, her şeyi yok sayıp bütün bunlar senin adına ben işleteceğim, ben ne söylesem onu yapacaksın dediğin zaman onu sürü yerine koymuş oluyorsun. Kur'an diyor ki insanları sürü yerine koymayın. Sadece insanlara bakın. Bak bakmak, ha demek sen öylesin. Bak senin bu yönlerin benden farklı ama değişik.
Evet, evet.
Bu çok güzel bir şey.
Bir şey söyleyeyim mi?
İnsanların birbirini tanımasına da vesile olan bir şey.
Ben e, bu konuda e, eşimle bir, bile bir gün kavga etmiştik.
Hı hı.
Şöyle, kediler ben çok seviyorum, hayvanları çok seviyorum. Evde köpek yetiştiremiyorum, müstakil evde değilim. Hani e, köpek daha bir özgür yetişmeli diye düşünüyorum.
Hı.
Kedilerim vardı. Mesela kediyi o da seviyordu. Fakat onurunu <laughs> düşünüyordum ben kedinin fark etmeden. Ya şu an sevilmek istemiyor ve zorla seviyorsun. Ya der böyle saçma şey olur mu, seviyorum işte. Ya sevmek bile onun rızasıyla olmalı.
Hı hı.
Çünkü o gelip kendini sevdiriyor. O zaman sevmeyi bekle dediğimde ben de diyorduk ki böyle saçma sapan şeyler yapıyorsun.
Hı hı. Bravo.
Ya sen, ha, <laughs> ama bu hakikaten böyle yapayım diye değil. İnsanın içinden geliyor. O an bir şey sende kopuyor. Çünkü o kedinin onuru kırılıyor.
Hı.
İstemiyor. İstemeden sen onu sadece evimde bakıyorum diye istemediği bir vakit sevemezsin.
Yani kediyi gütme, ona bak.
Yani e, aynen öyle. Yani hakkımız yok.
O da orada geçerli.
Yani yaratılanın e, hepsinin dediğiniz gibi bir onuru var. Çünkü hepsi aynı enerjinin değişik titreşimleri diye düşünüyorum.
Yani insanlar birbirine böyle bakmış olsa aslında hiçbir sorun kalmıyor.
Evet. Ay işte ama anlatıyor onu Kur'an-ı Kerim de şu mankart inanılmaz, ne mankurt, ben Hı.
Mankurt.
yanlış yazmışım. Mankurt çok güzel bir şey. Ne olur onu biraz anlatır mısınız? Çünkü şu an tam man, Mankurtistan'dayız değil mi?
Evet.
Bir anlatır mısınız?
Mankurtistan diye bir Mankurtistan diye bir yazı yazmıştım. O bu belde kitabında. Evet.
Harika işte onu okudum zaten bu kitapta.
Evet. Şimdi Mankurt Cengiz Aytmatov'un bir romanından alınmadır. O e, bir romanı var. E, orada Mankurt'tan bahsediyor. Mankurt şu demek. Eski Orta Asya'da esirlere yapılan bir muameledir. Esir alınır, öldürülmez. Hani Bedir Savaşı'nda olduğu gibi on tane kişiye yazı öğreten serbest bırakılır demiş Hazreti Peygamber. Bu esirlere yapılacak en yüksek derecede erdemli bir muamele. Ama herkes böyle yapmıyor. İşte Orta Asya'da e, bir esir e, dönüştürme planının adıdır Mankurt. Esiri alırlar.
on tane esiri kafalarını kazırlar iyice. Saç kalmaz. Bunları götürürler çölde kızgın sıcakta kazığa bağlarlar arkalarından ve e, kafalarının derilerini soyarak e, yaş deve derisiyle kafalarını bağlarlar. Yaş deve derisi. Sıcak vurdukça şey genleşmeye başlar.
Bu ne biçim bir histir? Yani nasıl böyle bir şey yapılabilir?
Ee, kişinin beyni patlar.
Allah'ım yarabbim.
Bu bir işkencedir aynı zamanda.
Ay. E niye bunu böyle yap?
Aynı zamanda kişinin e, şeyi daralıyor yani. E, genleşiyor diyorum. Sıcak vurdukça daralıyor böyle. Kasılıyor, kasılıyor, kasılıyor. Böyle beyni mahvediyor.
Kafasındaki deri, o iş.
Kafasındaki deri evet. Yani şöyle büyükçe bağlanıyor. Isındıkça küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor. Böyle iyice e, sıkıyor kafasını ve beynini zonklatıyor. Genellikle on esirden sekizi falan böyle orada bağırarak çölün ortasında ölüyor. İki tanesi de sağ çıkıyor. Ama beynin fonksiyonlarını kaybediyor ve hafıza kayboluyor.
Hafızasını kaybediyor.
Her şeyi unutuyor. Şimdi onu alıyorlar. Esir ya, esir olduğu için düşman askeri aslında o.
Evet.
Anasını tanımıyor, babasını tanımıyor, kabilesini tanımıyor. Kimseyi tanımıyor ve robot asker haline geliyor. Ve onlardan topladıkları askerleri tekrar kendi annelerinin, babalarına ve kabilelerine saldırttırıyorlar. Onlar da oraya gidince diyorlar ki ya sen bize nasıl saldırırsın, babanı nasıl öldürürsün? Kim benim babam diyor. Ya bu senin çocuğun, karnını deştiğin çocuğun sen, kim benim çocuğum diyor. Tanımıyor yani.
Evet.
İşte bunlara mankurt deniyor.
Evet. Evet.
Ben bundan hareketle şöyle dedim.
Şu anki Türkiye'yi anlattınız.
Ha, bizim İslam dünyası bir mankurtistan haline gelmiştir.
Çok güzel anlatmışsınız.
Yani burada aydınlar beyinleri o deve işkencesi yapılmaksızın fakat başka yöntemlerle fakat aynı sonuç alınacak şekilde mankurtlaştırılmıştır. Adam kendi halkını, kendi coğrafyasını tanımıyor. Kendi coğrafyasına saldırıyor. Orada bir örnek vermiştim. Peygamber zamanında Rahip Ebu Amir var.
Evet.
Mekkeli bir din adamı bu. Peygamberimize ilk karşı çıkan budur.
Evet.
Bedir'i kışkırtan, Uhud'u kışkırtan, bütün müşrikleri peygamberin aleyhine e, komplolar kurmaya teşvik eden hep bu. Yani arka planda hep bu var. Bu adam bir din adamı. Din adamının peygambere olan öfkesi çok tehlikelidir. Diğerlerine benzemez yani. Bu ne yapıyor biliyor musun? Bu tam bir mankurt işte. Onu örnek olarak onu verdim. Mekke'den çıkıyor. Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, bütün Medine'deki savaşlarda başarılı olamayınca diyor ki bunu diyor yok etmenin bir tek yolu kaldı.
Suriye'deki Bizans karakollarına gidiyor. O zamanki Suriye, yani bugünkü Şam, Bizans'ın ileri karakolu. Bizans karakollarında ve saraylarında ağırlanıyor. Ve onlara bir teklifte bulunuyor. Diyor ki gelin Medine'yi işgal edin. Kendi ülkesini yabancı bir güce işgal ettirme davetiyesi çıkarıyor. Gelin işgal edin diyor. Medine'nin valisi beni yapın diyor. Muhammed adamlarını da öldürelim diyor. Böylelikle ondan bu dünyadan kurtulmuş oluyor. Yoksa diyor başka bir kurtuluş yolu kalmadı diyor. Bunu gidiyor bizzat uyguluyor. Bunun üzerine Medine'nin dokuzuncu yılıdır. Peygamberimiz Tebük Seferi'ni düzenliyor. Tebük Seferi otuz bin kişiyle toplanarak Şam'a kadar çölde bir yürüyüştür. Yani meydan okuyor. Bizans işgal edecek Medine'yi ya. Madem işgal etmeye kalkarsanız hani erken davranıyor. Siz gelmeden hadi ben çıkıyorum dercesine. Peygamberimizin son seferidir ve Peygamberin son seferi de o günkü dünyanın emperyalist gücüne bir meydan okumadır. Yani Tebük seferidir. Fakat saraylarda yapılan görüşmeler neticesinde işgalden vazgeçiyorlar. Bu esnada Rahip Ebu Amir Medine'ye haber gönderiyor. Diyor ki Muhammed'in mescidinin karşısına bir mescit yapın. O benim mescidim olacak. Bizans ordularıyla ihtişam ve görkem içinde Medine'ye gireceğiz. Bizans İmparatoru tarafından ben vali atanacağım. Muhammed adamların hepsini öldüreceğiz. Onun mescidi, yaptığı mescidi yıkacağız. Ve ben kendi mescidimde Medine'yi yönetmeye başlayacağım diyor. Karşılama hazırlıkları başlasın diyor. Kesin görüyor yani. Kendisi de ölünce, savaşta olmayınca Tebük Şam'ın yakınlarında bir yerdir. Oradan da geri dönülünce Peygamber daha evine gitmeden gidiyor ve onun yaptırdığı mescidi yıktırıyor. Şimdi bu kişi kendi ülkesini dış bir gücün işgaline davetiye çıkaran, kendi ülkesindeki hasedinden, kıskançlığından dolayı mücadele ettiği kişiyi gidip dış ülkenin imparatorlarına gammazlayan, oranın saraylarından maaş alan, para alan, onların e, hareketini kendi ülkesine yönlendirerek onlarla işbirliği yapıp kendi ülkesinde ele geçir, kendi ülkesini ele geçirmeye çalışan bir gönüllü mankurt işte bu.
Mankurt. Bu mankurtlardan şu an çok var. Yani isim vermek <laughs> istemiyorum ama hemen, say hemen on tane sayabilirim.
Tabii bol sayıda var. Bol sayıda var. Ben e, bir toplantıya gittim bu e, Doğu konferansı ile ilgili bir toplantıya katılmıştım. Orada Araplar, İranlılar, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Dubai'den, şuradan buradan bir sürü kişiler gelmişti. Irak'tan, Suriyeli muhaliflerden filan. Onların da katıldığı bir yerde. Ben orada bir konuşma yaptım. Bir tanesi benim yanıma yaklaşarak dedi ki, dedi ki ya sen nasıl konuşuyorsun dedi. Niye dedim? Sen çok cesur konuşuyorsun dedi. Nasıl böyle cesaretli olabiliyorsun dedi. Yani işte emperyalizmi, Amerika şuraya buraya meydan okudun dedi. Sen neyine güveniyorsun dedi. Ne yapacağız dedim. Allah var yetmiyor mu dedim. Güldü falan. O da yaptığı konuşmada şunu savunuyor. Irak'ın işgali yıllarındaydı. Henüz daha işgal tamam olmamıştı. Yani iki bin üçlerde falan olmuştu bu olay. Adam şey savunuyor. Amerika diyor zaten işgal edecek de Amerika'nın işgaline falan karşı çıkmayı bırak. İşgal etmelidir zaten. Ee, bizim ülkemizi işgal etmelidir. Bunu söyleyen de Iraklı bir muhaliften, bir, muhaliflerden bir tanesiydi. Aynı şeyi Dubai'li, Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen de savunuyordu. Biz de işgal etsin, biz de işgal etsin diye sıraya girmişler. Ve bizi işgal etsin ve bize iş versin diyor. Ben diyor Amerikan yönetiminde onun sadık bir şey olarak, bendesi olarak çalışmaya hazırım diyor.
Çalışayım.
Ve bu adam yıllarca ülkesinde muhalif olarak dışarılarda yaşıyor. Böyle insanlar görünce şaşırdım. Dedim ya siz ne yapıyorsunuz? Sizin hepiniz mankurt olmuşsunuz dedim.
Evet.
İşte mankurt tam da bu işte.
Aynen.
Yani beyni yıkanmış, hafızası silinmiş, ülkesine ait hiçbir şeyi tanımıyor, hiçbir şeyi hatırlamıyor. Dese ki al şu silahı eline, git köyünü tara. Gidecek kendisini Amerikan askeri zannederek gidip köyünü tarayacak.
Tarayacak. Evet.
Ya ne yapıyorsun bunlar senin çocuğun çocuğun. Çoluğun çocuğun deyince de kim hangisi benim çocuğum falan diyecek.
Aynen.
Unutmuş, bilmiyor.
Evet. Evet.
Kendi ülkesinin değerlerini, tarihini, kültürünü, folklorunu, o ülkenin kaderini, acısını bilmeyen herkes mankurttur.
Evet.
Yani mankurtlaşmıştır.
Evet. Evet. Valla sizle sohbete doyum olmuyor ama e, Didem süremizin bittiğini söylüyor.
Öyle mi?
<laughs> Maalesef bir saat nasıl geçti ben, ben anlamadım.
Tamam, canın sağ olsun. Allah'ın saatleri çoktur.
Değil mi? Değil mi?
<laughs>
Gene inşallah konuşuruz. Ben e, bitirirken hani bu bizim e, böyle ciddi ol da seni şey zannetsinler falan derler ya.
Ağır otur, molla zannetsinler.
Müslümanlarda evet, evet.
<laughs>
Aa, böyle molla zannedilen çok kişi olduğu için herkes gülmeyi unuttu. Ee, son günlerde Facebook'ta okuduğum bir fıkrayla bitirmek istiyorum. Ee, bir imamla bir bektaşi yolda gidiyorlarmış. Bir mola vermişler. Ee, imam demiş ki bekle namaz kılıp geleceğim. Ee, gidiyor, kılıyor, kılıyor, kılıyor. Bir türlü bitmiyor. Bektaşi bekliyor, bekliyor. Sonra geliyor diyor ki ya ne yaptın diyor, bu ne kadar uzun bir namaz. Diyor ki ya kazaları kıldım diyor. İyi diyor. Gidiyorlar, bir mola daha veriyorlar. Bektaş diyor ki sen bekle ben namaz kılacağım. O da uzun uzun kılıyor. Diyor ki senin de mi kazan vardı, bu ne bu kadar uzun